Şimdi Üstad Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için bir ibare kullanıyor. İbare şöyle: belki milyar abidi muhsin kadar külli bir ubudiyete sahip olacak diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? İslamiyet'te muazzam bir sır var. Muazzam bir sır. Ama böyle sırlar dışarıda çok bilinmiyor. Keşke bilinse ya. Sır olmaktan çıksa. Gerçi bunun sır oluşu bilinip bilinmemesinde değil, ihlaslı olup olmamasında saklı. O da ayrı bir konu. Şimdi bu sırrın adı es-sebebü kel-fail. Sebep olan yapan gibidir. Şimdi sorsalar biz sahabe efendilerimize neden yetişemiyoruz? Çünkü onlar her şeye sebep olduğundan yapıyor gibi aynı zamanda. Şimdi sen ne yapsan bir tamamı onlara yazılıyor mu? Yazılıyor. İhsan ne yapsa onlara yazılıyor mu? Yazılıyor. Yetişmenin imkanı var mı? Yok. Tarih boyu güzel abidi muhsinler ne yaparsa yapsın hepsi sahabe efendilerimize, umumun yaptığı bütün güzelliklerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yazılıyor. Nasıl bir sır? Muazzam bir sır. Şimdi bu asırda da bu sır saklı. İnsanlar sadece kendi imanını düşünerek yaşamazsa, kurtararak kurtulma mücadelesine girişirse, yaşatmak için yaşama denen ufku ve şuuru anlarsa eğer, ahirette vesile olduğu ne kadar insan varsa ve Allah bu işten razı gelirse her birisinin hidayeti o kişiye de yazılacaktır. Bak nasıl bir ufuk, düşünebiliyor musun? Nasıl bir olay? Şimdi geçenlerde buraya kuyumcu bir arkadaş geldi. İmalathanesi var, kuyumculuk imalathanesi. Başta imalathanede, atölyede çalışırken yerlerinin tamamının ızgara yapıldığından bahsetti ki tozlar ayakkabıda şurada burada taşınıp gitmesin, ızgaraya düşsün. Dedim ki yani aylık o ızgaradan ne kadar altın çıkıyordur ki dedim yani. Aylık dedi yarım kilo altın sadece o ızgaradan çıkıyor dedi. O tozlardan topluyor. Şimdi ben buna şaşırırken bunu unutup daha çok şaşıracağım bir şey anlattı bana. Dedi ki biz bir de atölyede çalışan arkadaşların çalışma kıyafetleri var. Sadece orada kullandıkları. O kıyafetleri ve atölyede çalıştığı o plastik terliği, ayakkabıyı neyse belli bir periyotlarla sürekli eritip oradaki altını da damıtıyoruz dedi. Bir insan uğraştığı işin zerresinin bile mahiyetini, keyfiyetini, kıymetini bilince zayi etmek istemiyor. Şimdi bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam naklediyor. Diyor ki imanın zerresi birinde olsa diyor ama şirk halinde değil. Paket halinde olacak. Bölünmemiş olacak ama nasıl olacak Sinan? Zerresi olsa elbet o kişi cennete girecek diyor. Şimdi altın gibi dünyalık bir şeyin zerresinin kıymetini bilip bunu zayi etmeyenler, iman gibi bir şeyin zerresinin ne kadar önemli olduğunu bilseler, böyle bir şeyi zayi etmemek için gece uyumamak mücadelesine girişir insanlar. Az güler, çok ağlar insanlar. Nasıl oldu da şu bir nefeslik marifet ufkunu elimden kaçırdım der insanlar.
Bir insan bir insana bir nefeslik marifet ufkunda fark atsa bu fark sonsuz boyunca kapanmayacaktır. Bu kadar önemli bir şey. İmanın bir zerresi, bir tanesi yeryüzünde az önceki altın tozunu köşeye at, yeryüzünde aklınıza hayalinize gelen ne varsa bunların hepsinden kıymetli ve buna kıymete kıymet katacak bir olay var. Ne var biliyor musun? Benim kendime biçtiğim iman değeri var. Kendim için mücadele ettiğim iman değeri var. Orada namazım, ibadetim, okumam, gecem, teheccüdüm, şuyum buyum var. Şimdi benim bu işlerime öyle böyle riya karışabilir, ihlassız olabilir. Ama bir de vesile olduğum insanlar var. Yani ahirette tek bir imanla sorgulanmak niyetinde şöyle dizilmişken Allah Azze ve Celle senden razı olup sen milyon adama da vesile oldun, onların hidayet öyküleri de senin yanındadır diyebilir sana. Bu nasıl bir şey? Paha biçilemez bir şey. Bakın tek bir insan sonsuzluk diyarında, Darusselam'da, sonsuz bahçeler üzerinde sonsuz kasırları, sonsuz mutluluğu elde edebilmek için ne mücadeleye girişiyor? Tek bir insan. Şimdi bu sırrın içinde ne var biliyor musun? Es-sebebü kel fail. Sebep olan yapan gibidir. Sana da mı vesileyim, senin vesile olduğuna da vesileyim demek. Bu şekildeki bir birikimi hayal edebiliyor musunuz? Cennet ve cehennemin arasındaki mesafenin neden sonsuz olduğu, alâ-i iliyinden esfel-i safiline kadar olan mertebenin neden sonsuz olduğunu şimdi daha iyi anlıyor musunuz? Yani kıyaslanabilecek olaylar değil. İşte bu asırda birileri yaşatmak için yaşasa, başkalarının kurtuluşuna vesile olarak kendi kurtuluşunu Allah'tan talep etse, Allah Azze ve Celle bu es-sebebü kel fail sırrınca o kişiyi sen bir Sa'd bin Ebu Vakkas, sen bir Musab bin Ümeyr, sen bir Zeyd bin Harise, sen bir Usame bin Zeyd, sen bin Ebu Ubeyde bin Cerrah, sen bin Abdurrahman bin Avf, sen bin Ebu Zer el-Gıffar'ın emsalinden, yolundan gidiyorsun. Madem onlar gibi insanlığa ışık olmak, ümit olmak, bu meşaleyle herkesin ateşini yakmak yoluna girdin ve bu uğurda es-sebebü kel fail sırrınca seni onlara komşu ettim diyebilir Allah Azze ve Celle. Şimdi şu komşuluk herkesin hayalinde değil mi? Ama herkesin amelinde değil. Herkesin dudağında ama herkesin gayretinde değil. Şimdi Allah sizin gibi güzel insanlara bu güzelliği nasip etmiş. Bakın bu maçı bitirmek zorundayız. Gerçekten bitirmek zorundayız. Havlu atmak yok güzel dostum. Bizim kaderimizde dert çekmek var, sıkıntı çekmek var. İnsanlar gelince tebessüm edip gece Rabbinle yalnız kaldığında geceleri yırtıp ağlamak da var. Ama havlu atmak yok. Maç bitecek. Maçın sahibi kimse, oranın sahibi kimse, seni oyuna kim koyduysa o düdüğü çalana kadar biz dişimizi sıkacağız. Bazen buradan yaş gelecek ter diye, bazen buradan yaş gelecek kırmızı kırmızı kan diye. Ama sen sabredeceksin, dayanacaksın. Madem o sahabelere komşu olmak istiyorsun, madem orada efendilerimizle dertleşmek istiyorsun, dertlerini bir çuvala biriktirip onların önünde açacaksın. Vallahi onlar gibi dost görülmemiştir. Vallahi onlar gibi dertlere derman görülmemiştir.
Onlar gibi olmanın ince sırrı, ince ufku insanlara vesile olmaktır. Onlar gibi olmanın formülü es-sebebi kel fail, sebep olan yapan gibidir sırrındadır. Allah sizin gibi güzel, güzide ve nezih insanları bu yola revan etmiştir. Bu yolda teşne etmiştir. İştahınızı açmıştır hamdolsun. Ama güzel dostum, maçı bitirmek zorundayız. Düdük çalmadan çıkarsak, havlu attı derlerse arkamızdan, maçı direkt şeytana vermiş oluruz. Biz bu maçı bitirebilirsek ve Allah Azze ve Celle ben bu bir avuçtan razı oldum, sahabeler gibi yazdım derse eğer bize, o engin rahmetiyle bizi karşılarsa ki biz hiç layık olmadığımız halde bunu ümit ediyoruz. Ahirette sizin gibi güzel insanların vesile olduğu bize gelen birkaç mesajı okumak istiyorum. Müsaade var mıdır? Şimdi bize zamanında Urfa'dan bir mesaj geldi. Kerimcan diye bir kardeşten. Şu şekilde bize mesaj attı bu kardeşim. Selamun aleyküm. Abi yav sen biye ne yaptın? Ya millet içkiye, kumara, zinaya bağlı olur. Bunlardan biri de beyim. Ben siye bağımlı olmuşam. Bir seyi izlerken bir de isot yerken ağlayam. Has senin ciğerini yiyeyim. Senin Allah'ına kurban olayım. 4 ay önce kafam güzelken senin videonu görmüşem. Demişem ki ya belelerini kürsüye çıkartıyorlar. Beni çıkartmıyorlar. Neler ola neler. Bir izlemişem, abo bir bakmışam ki sabah namazındayım. Ele ağlayam, ele ağlayam ki anlatamam. Siye aney ne oldu? Aneye aney ben namaza başlamışam. Aney de yok yav emin misin? He aney başlamışam. Aney de benimle birlikte ağlamıştır. O günden bellidir çok şükür namazımı bırakmamışam. Bele beyim gibi sıkıntı olan kardeşlerim için ibret olsun diye atmışam. İnşallah en kısa zamanda senin yanına geleceğim ha, kral adamsan. Hayalhanemden de Allah razı gele, senin gibi insanlarla tanıştırdığı biye çok dua edeyim diye mesaj atmış. O kral adamsın yazdıktan sonra bizim mesajlara yetişmek çok güç oluyor. O yüzden bazen bizim kardeşler Allah razı olsun yardım ediyorlar mesajlara. Bizim kardeşlerden bir tanesi bu mesaja denk geliyor. Allah razı olsun kardeşim eksik olma diye cevap yazıyor bu Kerimcan'a. Daha sonra bize tekrar mesaj geliyor. Ama bu sefer Kerimcan'dan gelmiyor. Kerimcan'ın ablasından geliyor. Selamun aleyküm abi, ben Kerim'in ablasıyım. Kerim 5 gün önce kaza etti. Sürekli sizlerden bahsediyordu. Mersin'e gideceğim, orada hizmet edeceğim diyordu. Allah razı olsun sizden, bütün kötü huylarını bırakmıştı. Dün sabah öldü. Ölmeden önce ben yanındaydım Mehmet abiye haber ver, Kerim sözünden vazgeçmedi. Size söz vermiş, gelemeyecek diye çok ağladı. Allah sizden razı olsun, kardeşimin en azından 6 ayı çok güzel geçti diye de ablası bize mesaj attı. Bu şekilde yani.
Şimdi böyle bir yola koymuş bizi. Hiç yüzünü görmediğimiz, sesini duymadığımız arkadaşlara da vesile etmiş. Bize bu yolda bu saatten sonra havlu atmak yakışmaz. Nasırıma bastılar, kaşıma laf ettiler, gözüme taş değdi deyip dönmek yakışmaz. Birkaç mesaj daha okuyacağım. Hamdolsun. Eğer bu maçı güzel bitirebilirsek ahirette karşılaşacağımız kardeşlerimizle şöyle bir hasbihal etmiş gibi olalım. Selamun aleyküm abi. Ben hikayem uzun da kısacası Fransa'da yaşıyorum. Hapishaneden yeni çıkıyorum. Torbacıydık. YouTube'dan videolarına bakarak namaza başladık. Elhamdülillah. Ve Allah'ımızı güzel tanımamıza vesile oluyorsun. İnşallah Allah'ın bütün canlıların yardımcısı olsun. İnşallah az kaldı. Bir de esrarı bıraktım mı daha iyi olacak. Okuduğunuz için yorduysam hakkınızı helal edin. Yorma değil, duamıza vesile oldun. Önce de dua ettim, bugün de ettim. Yine dua edeceğim. Siz de dua edin yani. Burada bazen işte Ali, bazen Mehmet, bazen bir isim söylüyor ama isim Hayalhanem yani. Burada sizlerin yaptığı güzel işlerin ismi. Siz o tabelada yazan Mehmet ismine bakmayın. Başka bir mesaj okuyayım yine. Allah sizden razı olsun, vesilenizle tövbe ettim. Uyuşturucu zina batağındaydım. Tövbe edeli 2 sene oluyor. Dün arkadaşımla konuştum. Torbacılık yapacaktı. Yani şerde es-sebebi kelfail olacakmış. Sizin videolarınızdan önerdiğiniz Risale-i Nur'dan bildiklerimi anlattım. 3 saatin sonunda bana abdestin nasıl alındığını sordu. Bu hayatın değişmesine vesile oldunuz. Allah da sizden razı olsun yazmış. Ya burada bir şey anlatandan çay demleyene, bir tuğlayı yerine koyana, gece israf olmasın diye ışığı kapayana, misafirin gönlü hoş olsun diye bir yemeğin altını yakana bile gidecektir diye düşünüyoruz bu sevapları inşallah. Başka bir mesaj daha okuyayım. 2 sene psikolojik tedavi gördüm. Bu videodan aldığım şifayı bulamadım. Stres yönetimi eğitimi aldım. Bu videoda bulduğumu yine de bulamadım yazmış. Allah razı olsun. Başka bir mesaj okuyayım. 2 çocuk babası bir adamım. Yaşım genç. Kulağımda küpe, kolumda dövme. Seni izledikten sonra namaz kılıp Allah'tan rızık diledim. Rızık geliyor çok şükür ama daha güzel bir şey kazandım. İmanın huzurunu Allah razı olsun yazmış.
Ya ne güzel değil mi? İşte niye insanları kınamayacağımızın bir ispatı daha değil mi? Ne güzel. Ne güzel. Allah o geniş bakışları da bizlere nasip eylesin. O mülayemeti, insanların gönlüne girmeyi. Bir tane daha okuyacağım. Mehmet Bey, bir söyleminizde haramda huzur ararsan huzur sana haram olur demişsiniz. İçki dükkanımı arkama bakmadan sattım gitti. Bir cümleden bakın. Gönül meyelan oldu mu anlayan bir cümleden, gönülün o işle aşkı meşki olmadı mı kitapları indirsen kâr etmiyor. Görüyorsunuz değil mi? İçki dükkanımı arkama bakmadan sattım gitti. Bir de sabır olayı var. 20 sene idare ettim, şimdilik işsizim şükürler olsun. Yiyeceğim, giyeceğim, barınağım var. Ama etraftan telkinler alıyorsun. Neden sattın? Bir 10 sene daha giderdi filan. Ama bilmiyorlar iç huzurum kalmadığını. Ya ne güzel anlamış değil mi? Kalbine yönelince gönlünün sesini ne güzel duymuş. Devam ediyorum, başka bir tane okuyacağım. İnşallah bu konuştuğumuz hikaye ve hatıraları ahirette bu arkadaşlarımız, kardeşlerimizle yan yana bir de dillendirip tebessüm ederiz. Ya abi kafam çok güzel. Senin yazılarına denk geldim. Şimdi inşallah sayende bırakacağım. İnşallah bana da tövbe kapısı açılır. Hayatımı kumar oynayarak kazanıyorum. Her gün alkol tüketiyorum. Bir saat önce senin sözlerini, yazılarını gördüm. Bu hayattan sayenizde çıkacağım abi. İnşallah hayırlı geceler, teşekkürler yazmış bizlere. Ya bir kısım hatıralar böyle. Şimdi biz inşallah bunlarla cennette güleceğiz. Madem cennette güleceğiz, biraz dünyada güleceklerimizi de okuyalım o zaman. İçmese de kafası güzel olan arkadaşlarımız da mesaj atmış. Hocam ben profesyonel bir küfrediciydim. Yani bu küfrü bıraktıktan sonra yazmasına ben çok sevindim. Yani Allah affetsin küfür benim için vazgeçilmezdi ama baktım sonu gelmiyor. <laughs> Geçenlerde anlattığınız o şefkat tokatlarını da bir güzel yedim Rabbimden. Sonra elhamdülillah küfrü bıraktım. Yaklaşık bir ay oldu. Sizinle paylaşmak istedim bu güzel işi. Allah'a emanet olun hocam. Küfür yazmamış. Gerçekten yazmamış. Hamdolsun şefkat tokatları dediği de bizim işlediğimiz o Mehmet Yıldız YouTube kanalındaki şefkat tokatları serisi var ya, 10. Lema serisi. Zaten anca o bıraktırabilirdi. <laughs> O da vesile olmuş hamdolsun. Bir tane belki annesi belki ablası bilmiyorum. Şöyle bir mesaj atmış bize. Ben şöyle resmi de göstereyim. Biz kitap fuarında bir kardeşimizle resim çekilmişiz. Sonra o kardeşimiz akabinde tesettüre girmiş. Onun herhalde bir tanıdığı, bir okumam lazım. Bu tabloda onun emeği, yani bizim emeğimiz çok büyük. Allah başta ondan olmak üzere hepinizden razı olsun inşallah diye bize mesaj atmışlar. Allah razı olsun.
Bir mesaj gelmiş. Gelen mesaj Norveç Oslo Üniversitesi'nden. Şimdi biz böyle atom, partikül, element çok konuşuyoruz. Bizim alanımız değil. Biz de işte alanı olan insanlardan öğrendiğimizi konuşmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun, uzman birinden fikir gelmiş. Şöyle demiş. Allah'ı unutmadan yaşamanın yolu başlıklı videoyu izliyorum. Norveç'te bu yazan arkadaş. Ne kadar güzel atomları, çekirdekleri anlatıyorsun. Buraya kadar sorun yok hamdolsun. Nükleer fizikçi olarak. Bundan sonra mesajı okumak istemedim açıkçası. Yanlış olan hiçbir bilgi bulamadım maşallah yazmış. Hamdolsun. Tasdiğimiz, onayımız. ISO belgemiz var yani çok şükür. Hiçbir şey. <laughs> Bir kardeşimiz daha yazmış. Bu kardeşimiz de sohbetleri izlerken, sohbetlerimiz de yani kısa 1,5-2 saat, 3 saat, bazen 1 saat 50 dakika, çok bir şey değil işte. Onları izlerken nefsiyle konuşmasını yazmış. Şöyle demiş. Nefsim iki nokta üst üste çok uzun ya sonra izle. Beynim iki nokta üst üste ders videoları da uzun ama izliyorsun. Kalbim iki nokta üst üste kim bilir neler öğreneceksin, ahireti unutma. Ben iki nokta üst üste tamam sakin olun izliyorum. Uzun videolarda hep böyle oluyor abi, şaşmaz yazmış. <laughs> Allah razı olsun. Evet. Son mesajımız da şöyle bitirelim. Bir arkadaş şöyle bir mesaj yollamış. İnşallah bir gün şu korona gibi tüm dünyaya yayılırsınız demiş. <laughs> Dua mı etmiş, beddua mı etmiş? Biz anlayamadık ama ya, amin demek icap eder herhalde değil mi buna? Buna amin diyelim. Allah razı olsun inşallah. Ne güzel değil mi böyle? Birilerine ulaştığını görüyorsun ve bu gördüğün insanların %99'unu bu dünyada görmeyeceksin. Bu güzel bir şey yani. Bu dünyada belki kendinden bilip o meyveyi yiyeceksin. Yedirmeyecek Allah. Hatırlamıyor musunuz ya ben vesile olduğunuz kardeşiniz diye? Ama havluyu atmayacağız. Havluyu atarsak, bu maçı bitiremezsek çok analar ağlar. Başka analar ağlamasın diye birazcık dişimizi sıkacağız. Bizim anamız biraz ağlayacak. Bu iş adetullah'tır. Bir neslin anası biraz ağlamadan diğer neslin anası gülmez. Varsın biraz gecelerimizi fazla değerlendirelim. Gündüzlerimiz erken olsun. İşlerimiz yoğun olsun. Bir yerlerimiz ağrısa da koşturmaya devam edelim. Varsın biraz anamız gözyaşı döksün. Nerede kaldın, niye gelmiyorsun diye. Bizlerin anası biraz ağlayınca ilerideki insanların, güzel gönüllerin anası gülecektir. Birileri her zamanki gibi bu ümmete kurban olacaktır. Bakarsınız o kurbanlar biz oluruz. Hı? Ne güzel olur değil mi? Evet.